Düşünsene dil öğreneceksin diye hevesleniyorsun, bir kanal buluyorsun. Sana dil öğrenmeyi vaat ediyor ve bir ayda üstelik. Çok iddialı bir giriş oluyor. Sonra bakıyorsun klasik, bana para at, benim kursum var, kursumdan sana yardımcı olacağım. Oğlum madem o kadar iyi biliyorsun bari bir ucundan göster bilgini de ona göre para verelim yani. Ama yok, adamın zaten dolandırıcı olduğu ortaya çıkmış ve paylaşabileceği bir bilgi olsa takipçilerine en başta hakaret etmez. Havalı gibi görünmeye çalışmak için dil bilimle ilgili birkaç terimi sürekli kullanıp altını doldurmadan ChatGPT desteğiyle konuşuyor olmaz. Şimdi dostlar diyeceksiniz ki olay ne? Kanka bir tane kanal var. Az önce de bahsettiğim gibi dil öğreteceğini iddia ediyor ama maalesef bu uğurda insanları dolandırıyor. Yani dil zaten bence paraya dökülmemesi gereken bir konu. Diyeceksiniz ne alaka, insanlar çeviri yapması mı? Yok yok, onlardan bahsetmiyorum. İnsanları dile heveslendirmekten ziyade dilden soğutan çok insan var ve bunu para kazanma amacıyla yapıyorlar. Onlar en iyi dili bilen kişilermiş. İşte siz öğrenemezsiniz, siz kötüymüşsünüz falan. Yani böyle bir şey yok. En basit tabirle dünyanın her yerinde ufak yaştan itibaren dil öğrenmeye başlıyoruz. Maruz kalıyoruz ailemizde ve kısa bir süre sonra öğreniyoruz. Kendimizle konuşmaya başlıyoruz. Yani bir ufak çocuk, anlatabiliyor muyum? O bile öğrenebiliyorsa sen niye öğrenemeyesin lan? yirmi yaşındasın, on sekiz yaşındasın, otuz yaşındasın. Ama dediğim gibi bunların olayı para kazanmak oluyor. Dil üzerinden para kazanmak için de yapacakları şey insanları bu konuda manipüle etmek, onlara yalan söylemek oluyor. Bunu nasıl yapıyorlar? Dediğim gibi dili gözünüzde büyütüyor. Dil öğrenmek imkansız bir şeymiş gibi davranıyor falan filan. İşte buna videoda değineceğiz zaten ilerleyen kısımlarda. En başta şunu söyleyerek başlayayım. Eğer dil öğrenimine para yatırmak istiyorsanız bu paranızı yatırabileceğiniz mantıklı seçimlerden biri. Ama nereye yatırdığınız önemli. Mesela Duolingo'nun, işte Bussu'nun bu tarz uygulamalar oluyor ya. Bunlara senelik abone olabilirsiniz ama gerçekten kullanacaksanız. Onun haricinde en iyi öğrenmenizi sağlayabilecek yollardan biri gerçek hayatta bunun kursunu alabileceğiniz bir ortam olabilir. E, sınıf ortamı, işte bir öğretmen olur, öğretmene soru sorabilirsiniz. Öyle daha iyi oluyor. Hem maruz kalıyorsunuz hem de öğretmenin söylediği şeyler, ya en azından ben de böyle mesela bir öğretmen bir şey anlatınca aklımda daha iyi kalıyor. Böyle yatırım tabii ki yapabilirsiniz ama internet üzerinden böyle insanlara dikkat edin. Yani bu çakal, bu çakal arkadaş, hiç ismini, fotoğrafını falan koymayacağım. Bu konu hakkında bilgi edinmek istiyorsanız direkt Beyaz Kurt'un son videosuna gidin. Ben de bu elemanın dolandırıcı olduğunu oradan öğrendim ama bu elemanı ben daha önceden biliyordum. Karşıma çıkıyordu ve ben çok soğumuştum bu elemandan. Hatta başta ben de dedim Allah Allah bu adam böyle anlatıyor. Ha nasıl anlatıyor onu da söyleyeyim. Adam dili öyle zor bir şeymiş gibi anlatıyor ki hani öğrenemezsin. Onun bir yöntemi varmış. O yöntemi alırsan, o yöntemi elde edersen tabii ki para karşılığında sen de bu bin senelik sırlara kavuşmuş olacaksın ve dil öğrenimin bir anda kat kat hızlanacak, böyle halledeceksin, üstesinden geleceksin. Ama yok arkadaşlar, böyle bir şey yok ki zaten dil öğrenmenin tek bir yolu yoktur. Yani bunun onlarca yolu var. Kimisi kitaplar başında öğrenir, kimisi de direkt gider o ülkede öğrenir. Yani bunun sonsuz yolu var, anlatabiliyor muyum? Farklı farklı şeyleri kombine ederek, birbiriyle beraber kullanarak öğrenebilirsiniz. Bu sizin ne kadar öğrenmek istediğiniz ve gerçek hayatınızda kullanabileceğiniz bir alanda mı, alanda değil mi? Hani bu tarz konular önemli. Çünkü maruz kalmak, birileriyle pratik etmek gerçekten faydalı oluyor, onu söyleyeyim. Diyeceksiniz sen bu konuda otorite misin? Sen bu konuda nasıl konuşabiliyorsun? Kanka ben yabancı dil bölümü okuyorum. Hatta direkt şöyle söyleyeyim. Mütercim ve tercümanlık okuyorum.
Ve bölümüm İngilizce olsa bile ben sadece İngilizce almıyorum. Rusça ve Çince de alıyoruz biz. Bunun yanında Almanca ve Korece de var. Yani anlarsınız ki ben dilde bayağı vakit geçiriyorum. Dil nedir ne değildir. Bir zahmet konuşabileyim bu konuda kanka be. Hani bu konuda da konuşamayacaksam neyde konuşacağım? Şimdi arkadaşlar bu elemanın, bu çakalın kullandığı taktiklerden bir tanesi şu. Dil bilimle ilgili terimleri alıyor, videosuna yerleştiriyor. Ki ben bu adamın bu terimleri de aslında bildiğini düşünmüyorum. Ve dil bilimiyle ilgili herhangi bir kitap okursanız da şunun çok net garantisini vereyim. Bu terimleri sürekli sürekli görürsünüz. Yani maruz kala kala artık ne olduğunu da öğrenirsiniz. Şimdi arkadaşlar morfem, semantik, fonetik bunları deyince ben dil konusunda bir üstad olmuyorum. Morfem dediğin şey senin kelimeleri parçalarına ayırmak. Eklerine falan ayırıyorsun, öyle bakıyorsun. Anlamanız için Türkçe bir kelimeyi inceleyelim. Yapacak kelimesine yap, a, cak. Bu şekildedir hani. Morfolojisini ayırdığınızda böyledir bu kelime. Yani tabii ki bu kadar basit değil, daha detaylı bayağı inceliyor. Sadece buna bakmıyor. O kadar küçük bir alan değil ama bu konuya girmeye çok gerek yok. Konumuz bu değil. Eleman taktik olarak diyor ki işte bu kelimeleri kullanıyor. Buna dikkat et, şunu şöyle yap. Böylece dili daha iyi öğrenirsin. Ya dostum. Oğlum o kadar boş tavsiyeler ki arkadaşlar dili düzgün konuşun, çok çalışın <laughs> demek gibi bir şey yani. Hani hiçbir faydası yok. Herkes zaten dikkat etmesi gerektiğini de biliyor, çalışması gerektiğini de. Diyor ki fonetiğine dikkat edin kelimenin. İşte fonetiği en başta çok iyi öğrenin. Dostum fonetiğini sen bir anda öğrenemezsin ki, o süreçle olacak bir şeydir. Sen Korece öğrenmeye başladın diyelim. Korece'de bir anda en başta alfabeden de önce fonetiğine mi bakacaksın kelimelerin? Nasıl öğreneceksin oğlum? Öyle bir öğrenme şekli yok yani. Az önce dedim ya sonsuz öğrenme şekli var değil. <laughs> Lan yok, bu onlara dahil değil yani. Öyle bir şey yapamazsın sen. Zamanla oturur bunlar. Sen semantiğini de fonetiğini de zamanla öğrenirsin zaten. Aslında buradan çıkartmanız gereken ders her alan için geçerli. Sadece dil bilimi için değil. Yani mesela tıpla ilgili bilgili görünen bir adam gelir. Öyle terimler, öyle kelimeler kullanır ki dersin ki aa bu adam biliyor. Yok abi, bilmeyebilir işte. Mesele terim kullanmak değil. Mesele harbiden sana öğretebiliyor mu? Bir de yani madem harbiden o kadar biliyorsun, video başında da dedim kanka göster yani bilgini, anlatabiliyor muyum? Yazdığın eseyleri göster. Bu tanımadığınız insanlarla konuşma uygulamaları var ya, oraya gir. Orada komplike kelimeler kullan. Hani göster bize dili ne kadar bildiğini, anladım ama yok abi bunu yapmazlar. Niye yapsın ki bunu? Ortada bir şey yok. Verebileceği bir şey yok size. Bu sahte özgüvenli influencer sizi olmayan bir gerçeklikle kandırıp bu gerçeklik üzerinden sizden para kazanmaya çalışıyor. Çok karaktersizce bir hareket. Yani çok salakça bir hareket. Zaten sen böyle yaptığında insanlar dilden soğuyacak ve insanlar gene sana gelmeyecekler. <laughs> Yani madem dil bu kadar zor ben de öğrenmem amına koyayım der gider adam yani. Niye zorla gitsin kendine eziyet ettirsin? Her videonda bir takipçine hakaret. Oğlum salak mısın sen ya? Bu duruma özellikle tilt oldum. Madem YouTube'da bir içerik üretiyorsun, takipçilerine saygıyla yaklaşsan alan. Ama bu da taktiklerinden bir tanesi işte. İnsanlara hakaret edip onları bir şekilde videoya bağlıyor. Ben de çözemedim abi. Dostlarım kendinize saygınız olsun. Tanımadığınız bir insan bile olsa, bir shorts videosu bile olsa size böyle laf edip bir şey öğretmeye çalışan adamı siklemeyin lütfen.
Bu eleman dolandırıcı ama bu eleman piyasada bunun tek örneği mi? Hayır. Dolandırıcı olmasa da gene dili böyle kötü amaçlarla kullanan çok insan var. Dili çok zormuş gibi gösterip kendi kursuna yönlendiren insanlar var.
Koy bakalım.
Dostlarım benim bir dil kursum yok. Zaten <laughs> buna vaktim de yok. Çok fazla dil öğreniyorum dediğim gibi. Ben biraz farklıyım sanırım. İleride eğer bir kursum olursa da uygun fiyata yaparım herhalde. Hani düşünüyorum da. Ama dil hakkında az buçuk birkaç videom var. Daha da detaylı videolar çekmeyi de düşünüyorum. Eğer ilgiliyseniz size de videolar çekerim. Yani dediğim gibi bu konudaki mottom hep şudur. üç yaşına kadar hepimiz öğreniyoruz bir dili. Yani bebekken öğrenebiliyorsan, bebekken öğrenebilme kapasitesindeysen sen hep öğrenebilirsin. Hep öğrenme kapasitesi o beyninde var senin, tamam mı? Dil öğrenmeyi gözünüzde büyütmeyin. Bu o kadar zor bir iş değil. Hadi o kadar zor olsun, ezberler geçersin kardeşim. Ki yani hangi dillerden bahsediyoruz? Şimdi mesela Çince'den mi bahsediyorsun? Tamam abi, Çince görsel hafıza ister. Rusça mı diyorsun? Tamam kardeşim, Rusça istisnaların çoğunu hatırlamanı gerektirir. Ama bunu ne yaparsın? Mesela Çince'yi sürekli yazarak es geçebilirsin. E bu ne istiyor? Vakit istiyor. E vakit için senin hırsın var mı yeteri kadar? E o zaman verirsin. Rusça'da sürekli istisnaları hatırlamak. E o zaman sürekli pratik edeceksin. Sürekli ağzında lastik yapacaksın sen o dili. Ancak böyle yaparak zaten sen bir dilde ilerleyebilirsin. İngilizce ki zaten şu an çağın en basit öğrenilen dillerinden bir tanesi. Kanka yani birkaç dizi izle, anladın mı? Birkaç oyun oyna, <laughs> çözersin lan. Şunu dediğinizde duyar gibiyim. Sanki İngilizce öğrenmek çok kolay da biz yapmıyoruz. Kanka kendini öyle bir çevreye maruz bırakırsan, yani öyle bir duruma maruz bırakırsan diyelim. İngilizce öğreniyorsun, Çince öğreniyorsun, Rusça öğreniyorsun, Fransızca öğreniyorsun. Dillerin işleyişini, dillerin patternlerini kafanda oturtacaksın. Bir de bir dil bir haftada öğrenilmez. Bunu kim soktu oğlum kafanıza? Hadi A bir bir şekilde öğrenebildin. Ama detaylı gramer asla öğrenemezsin o kadar kısa sürede. Ki öğrendin diyelim, ne kadar aklında kalıcı olacak? Yani yedi yirmi dört çalışman lazım, uyumaman falan da lazım. Evet dostlar, şimdilik diyeceklerim bu kadardı. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Yorumlara da mutlaka gelin. Fikirlerinizi merak ediyorum bu konuda. Dil hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Sorularınız var mı? Yorumlarda yanıtlarım. Kendinize iyi bakın. Das Vidanya.